Sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Bugün çok büyük bir acıyla, çok büyük bir üzüntüyle, Türkiye'nin birçok ilinde yaşanan büyük bir sarsıntıyla güne uyandık. Yaklaşık 10 ilimizde binlerce binanın yıkıldığı, binlerce insanın enkaz altında kaldığı ve Diyarbakır'da dahil olmak üzere birçok kentte enkazların altında hala insanların olduğunu biliyoruz. Bugün Diyarbakır'a gelmemizin nedeni başta Diyarbakır halkının, Diyarbakır'da göçük altında kalan insanlarımızın yakınlarının ama aynı zamanda Türkiye'nin birçok yerinde yaşanan bu felaketten dolayı yakınlarını kaybedenlerin acısını paylaşmak, yüreklerine bir nebze de olsa su serpmek ve üzüntülerini hafifletmek üzere buradayız. Acımız elbette ki tarif edilemez. Acımız çok büyük ama umut ediyor ve diliyoruz ki can kayıpları şu ana kadar olanların üzerine çıkmaz. Hem can kayıplarından dolayı hem de yaralı insanlarımızdan dolayı çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Yaşamını yitiren bütün insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı olarak hastanelere kaldırılan bütün insanlarımıza acil şifalar diliyoruz. Göçük altında kalan insanlarımızın da bir an önce enkazdan kurtarılması ve yaşamlarına kavuşmasını yürekten temenni ediyoruz. Ancak bugün şu an buraya geldik ve burada çalışan insanlardan bilgi almaya çalıştık. Bir bina tamamıyla göçmüş, İçerisinde 50'den fazla insan var ve bu 50'den fazla insan hala göçük altında. Ancak buraya yetkililerden hiç kimse gelmemiş. Teknik olarak arama cihazları henüz buraya ulaşmamış. Arama kurtarma ekipleri henüz burada değil. Ve bu ekiplerin yanında olanların yanında da cihazlar yok. Ses ve nefese duyarlı olan aletlerin olmadığı, arama kurtarma köpeklerinin olmadığı, teknik olarak hiçbir şekilde bu aletlerin olmadığı bir yerde insanlar kendi imkanlarıyla Canlarına, yakınlarına kavuşmak için sabırsızlıkla bekliyor. Bugün elbette ki iktidarı eleştirmeyeceğiz. Bu eleştirimiz saklı kalacak. Yeri ve zamanı geldiğinde tedbirsizliğin, ihmalkarlığın bu ölümlere sebep olduğunu çok ayrıntılı bir şekilde elbette ki tartışacağız. Ama bugün zaman dayanışma zamanıdır. Acılarımızı ve üzüntülerimizi hafifletme zamanıdır. Çünkü bu enkaz altında kalan insanlar zamanla yarışıyorlar, bunu biliyoruz. Bu süreç içerisinde Halkların Demokratik Partisi olarak bütün il ve ilçe örgütlerimiz, milletvekili arkadaşlarımız, parti meclisi, MYK üyesi ve kadın meclisinden arkadaşlarımız bir seferberlik içerisinde her yerde halkımızla dayanışmak üzere yollara çıktılar ve bütün enkazın yaşandığı yerlerde olmaya çalışıyorlar. Ve ben buradan Diyarbakır halkına bir çağrı yapmak istiyorum. Evlerinin sağlam olduğunu bilen insanlarımız burada enkazın başında kalan insanları barındırabilmek için bir odalarını mutlaka bu insanlara ayırsınlar. Hepimizin evinde mutlaka enkazın altında kalan insanların yakınlarıyla ya da evleri yıkılan insanlarla dayanışmak için mutlaka bir oda vardır. Bugün ekmeğimizi, lokmamızı, odamızı paylaşma günüdür. Bugün dayanışma günüdür, başka bir gün değildir sevgili arkadaşlarım. Biz buradayız. Amed, Diyarbakır il ve ilçe örgütündeki bütün arkadaşlarımız sizlerle birlikte olacak. Biz de buradayız ve sizinle dayanışma içerisindeyiz. Hepinize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sizinle birlikteyiz ama en kısa zamanda yakınlarınıza kavuşmanızı yürekten temenni ediyoruz. Hepimize geçmiş olsun. Allah bir daha böyle büyük felaketler yaşatmasın diyorum.
Amin başkanım.